Evet, sevgili Yunus abimizle evinde buluştuk. Bizi evine misafir etti. Şimdi sizlere kısaca benim yirmi yılı aşkın bir süredir tanıdığım Yunus Can abimizi tanıtmaya çalışacağız. Yunus abi, bizi evine kabul ettiğiniz için teşekkür ederek sözlerime başlıyorum. Kendinizi kısaca yine kendiniz tanıtır mısınız?
Ben emekli öğretmen Yunus Can. Ee, doğum tarihinden itibaren gerek duymuyorum. Emekli oldum. Emekli bir öğretmenim. Daha sonra bende bir ney aşkı başladı. Yani müzik sevdası. Kendimi bu yönde geliştirmeye karar verdim. Ney yapmayı öğrendim. Arkasından ney üflemeyi öğrendim. Ney icracısı olmak çok hoşuma gidiyor ve neyleri açıyorum, yapıyorum. Değerli insanlara yerine göre satıyorum, <laughs> yerine göre hediye ediyorum. Böylece bir çalışmam, bir geçmişim var. Hala da devam etmekteyim.
Yunus abi, öğretmenim dediniz. Hangi, ne öğretmeniydiniz? Bir alanınız var mıydı?
Ben sınıf öğretmeniyim.
Müzik eğitiminiz yok yani, öyle mi?
Yani müzik eğitimim yok. Ee, sınıf öğretmeniydim. Ee, sınıf öğretmeni olarak atandım. Çeşitli illerde, ilçelerde, okullarda çalıştım.
Evet.
Birçok öğrenci yetiştirdim. Ama sonradan sonra bu müzik eğilimine başladım işte. Yani öğretmenlik güzel bir duygu. Çok ulvi bir meslek.
Sizi ne yapımına ne sevk etti? Biri mi sizi yönlendirdi yoksa içinizden coşup gelen bir duygunun peşinden mi gittiniz? Ne yaptınız?
Şimdi benim müzik hevesim vardı daha öncelerim.
Başka bir enstrüman kullanıyor muydunuz?
Bir, bir ara ut ile uğraştım. Bir ara da e, diğer suni şeylerle, orgla uğraştım. Org pek hoşuma gitmedi. Ut derken bir gün bizim bir topluluğumuz vardı. Birkaç arkadaş toplanıp müzik yapıyorduk. Benim elime bir ney metodu geçti. Süleyman Ergüner rahmetlinin, merhumun ney metodu elime geçti. Ben orada inceledim. Bu O arkadaşım bu kitabı bana hediye etti. Bir de e, plastik neyi vardı, neyi de bana hediye etti. Kendisi Kozan'dan tayini çıktı, Trabzon'a gitti.
Ha.
Ben bunun üzerine neyi incelerken, yaparken işte okuyup bilgi edindikten sonra ben bu neye başladım.
Başladınız. E, ney dediğimiz zaman en baştan başlayacak olursak ney yapımına nereden başlanır?
Ney yapımına ilk önce kamış nasıl seçilir? Nasıl seçilir, nereden bulunur, nereden toplanır?
Kamış bizim ülkemizde var mı?
Var.
Yeteri kadar var mı?
Yeteri kadar var. Bizim Kozan bölgesinde çok güzel kamışlıklar var. Çok güzel neye yapılan kamışlar var.
Özür dilerim, ben size kendinizi tanıtın derken isminizi, mesleğinizi söylediniz ama memleketinizi söylemediniz.
Memleketim ben aslen e, Feke, Adana Feke Akul köyünde dünyaya geldim. Ondan sonra Kozan'a yerleştik. Kozan'da hala ikamet etmekteyim. Yani benim e, doğum tarihim bin dokuz yüz kırk altı.
Doğum tarihiniz nasıl? kırk altı doğumlusunuz. Şimdi tekrar e, kamış teminine dönecek olursak, memleketimizde en iyi kamışlar hangi bölgede bulunuyor?
En iyi kamışlar Samandağ bölgesinde, yani Hatay Samandağ sınırlarımız içerisinde en güzel marka olan kamışlar Samandağ'ında.
Değil mi? Sınırlarımız içinde yani.
Ondan sonra Kozan bölgesinde, yani Adana bölgesinde ikinci gelir. Ondan sonra işte Kıbrıs'ta var kamış.
Siz nereden temin ediyorsunuz? Kendiniz mi alıyorsunuz neyleri? Yerinden kendiniz mi kesip alıyorsunuz?
Tarlaya gidiyoruz, ovaya gidiyoruz. Ovada, kamışlıklarda bu neye her kamış uymaz. Uyması için şu perdelerin birbirine yakınlık olması, eşitliği olması lazım. Ee, bu tip kamışları seçiyoruz biz. Belirli ölçüler var, ona göre kamışları kesiyoruz. Kamışları getirip dış kabuklarını temizledikten sonra en az altı ay, bir ay kurutmaya bırakıyoruz.
altı ay falan sürüyor değil mi?
Ha, sürüyor. Eğer onu yapmazsak zamanla tekrar kamış kendi haline döner. Hatta yaptığımız kamışların bir kısmı aynı şekle dönüşüyor. Mesela bu elimdeki yapmış olduğum kız ne? Buradan aşağısı Eskiye dön, dönmüş vaziyette bunu düzeltmem lazım.
Eskiye dönmüş vaziyetteyken e, yani eğimini kastediyorsunuz değil mi?
Eğiliyor yani. Ha, eğimini kastediyorum. Böyle baktığımız zaman buradan itibaren eğimli.
Yani bunu tekrar doğrultma imkanımız var ama değil mi?
Ha, doğru var. Doğrultma imkanı var. Bu şekilde seçiyoruz.
Seçtik kamışları, getirdik eve, kuruttuk. Altı ay geçti. Kendisi kendi doğasında kurudu, müdahale olmaksızın.
Evet, yok. Kendi doğası.
Ondan sonra ne yapıyoruz? Az önce bir kelime e, telaffuz ettiniz. Benim dikkatimi çekti. Ney açma dediniz. Ney açmak ne demek?
Ne açmak demek? E, neyin iç kısmını, iç kısmını bir aparatla delmek, içini boşaltmak. Buna ne açmak denir? Arkasından perdelerini, perdelerini yapmak. Buna ne açmak denir. Yani ne yapmanın diğer bir adı ne açmak.